Kolon kanseri. Kolon kanseri, kalın bağırsak veya rektumun, ana olarak kolon ve rektum birleşimi, iç yüzeyinde başlayan kanser türüdür. Kolon kanseri, çoğunlukla polipler olarak adlandırılan anormal tümörlerin gelişmesiyle başlar. Bu polipler zamanla kanser hücrelerine dönüşebilir. Kolon kanserinin belirtileri genellikle erken evrelerde belirgin olmayabilir. Ancak ilerleyen evrelerde aşağıdaki belirtiler ortaya çıkabilir. Bağırsak alışkanlıklarında değişiklik, kronik kabızlık veya ishal. Karın ağrısı, kramplar veya gaz şikayetleri. Kanlı veya siyah dışkı. İştah kaybı ve kilo kaybı. Yorgunluk ve halsizlik. Anemi, kansızlık belirtileri, soluk cilt, zayıf konsantrasyon, hızlı kalp atışı. Kolon kanseri teşhisi, genellikle kolonoskopi adı verilen bir endoskopik işlem ile yapılır. Bu işlemde, esnek bir tüp kullanılarak bağırsak iç yüzeyi incelenir ve varsa polipler veya kanser hücreleri alınarak biyopsi yapılır. Ayrıca, kan testleri ve görüntüleme testleri, örneğin, kolon grafisi, CT taraması, MR taraması de kullanılabilir. Kolon kanseri tedavisi, tümörün evresine bağlıdır ve genellikle cerrahi, kemoterapi ve radyoterapi gibi yöntemleri içerir. Erken evrelerdeki küçük tümörler genellikle cerrahi olarak çıkarılırken, ileri evrelerde kemoterapi ve radyoterapi ile birlikte cerrahi uygulanabilir. Tedavi planı, kanserin yayılma derecesine, hastanın genel sağlık durumuna ve diğer faktörlere göre belirlenir. Kolon kanseri erken evrelerde teşhis edildiğinde tedavi şansı daha yüksektir. Bu nedenle, düzenli tarama testleri, örneğin, kolonoskopi, dışkıda gizli kan testi ile erken teşhis önemlidir. Ayrıca sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürmek, dengeli beslenmek, düzenli egzersiz yapmak, sigara içmemek ve alkol tüketimini sınırlamak gibi önlemler de kolon kanseri riskini azaltmaya yardımcı olabilir.